Herkese merhaba. Bugün Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. İyi mi kötü mü siz karar verin. Niye iletişim hızlanıyor ama Ay'ın Venüs'le zorlayıcı bir açısı var. Bu da ilişkilere yansıyacağından e, anlaşmak çok kolay olmayabilir. Çok böyle keyifli bir zaman diliminde olmayacağız. Her zaman yaptığımız, keyif aldığımız aktiviteleri yaparken bile bugün çok mutlu olamayabiliriz. E, aynı zamanda estetik bakım, güzellik gibi konular için alışveriş de dahil bunlara çok uygun bir günde olmayacağız. Buna da dikkat edin. Neden? Sonuçlarından memnun kalmayabilirsiniz ama akşamın ilerleyen saatlerinde daha güzel bir açı var. Ay ve Jüpiter kavuşuyor. Hem böyle kendimizi daha pozitif hissedeceğimiz hem de böyle ne diyeyim daha şanslı bir zaman diliminde olacağız. Doğa, meditasyon, başkalarına yardım eli uzatmak için bence destekleniyor olacağız. En azından akşam saatleri huzurumuz, keyfimiz yerine gelecek. E, ayrıca bugün dediğim gibi estetik bakım, güzellik konuları, alışveriş konularını ertelemenizde fayda var. Görüşene kadar kendinize iyi bakın. Akşam güzel haberlerin geldiği, kendinizi huzurlu hissettiğiniz bir zaman dilimi olsun. Hoşça kalın.